Diyarbakır'ın ilk açık hava AVM yarın açılıyor. Diyarbakır'da Karakoç Grup tarafından inşası tamamlanan Winstone Alışveriş Merkezi, Kazananlar Şehri mottosuyla 14 Nisan'da, yarın açılıyor. Açılış öncesi iftar programında basın mensuplarıyla bir araya gelen Winstone AVM Yönetim Kurulu, AVM'nin yarınki açılış programı ve AVM'nin kente kattığı ekonomik ve prestij değerinden söz etti. Diyarbakır'da Karakoç Grup tarafından inşası tamamlanan Winstone Alışveriş Merkezi, Kazananlar Şehri mottosuyla 14 Nisan'da, yarın açılıyor. Diyarbakır'ın ilk açık hava AVM'si özelliğini taşıyan Winstone AVM bünyesinde birçok prestijli markayı barındıracak. Bununla birlikte kent ekonomisine büyük katkı sağlanması bekleniyor. AVM 2000'e yakın istihdam sağlayacak. Karakoç Grup tarafından yapılan AVM, 800 milyon liraya mal oldu. Şehrin alışveriş tutkunlarına yeni bir nokta, Winstone AVM. 55 bin metrekare alan üzerine kurulan AVM'de, bir ana meydan, 3 sokak 112 sokak, 9 bin metrekare açık, 26 bin metrekare kapalı otopark ve 16 bin metrekare peyzaj alanı ile bölgenin ilk büyük AVM'si olma özelliğini taşıyor. Bununla birlikte kent ekonomisine büyük katkı sağlanması beklenen Winstone AVM, doğrudan 1000'in üzerinde, dolaylı olarak da 2000 kişi istihdam ediyor. AVM'de yer alan hiçbir mağazasında alkollü ürün satışlarına izin verilmediği öğrenildi. Yönetim kurulu üyeleriyle basınla buluştu. Diyarbakır'ın alışveriş tutkunlarına yeni bir nokta olma özelliğine sahip Winstone AVM Yönetimi Kurulu üyeleri Diyarbakır'daki yerel ve ulusal basın temsilcileri ile bir araya geldi. Winstone AVM'deki Firuze Kafe'de verilen iftar yemeğine AVM Yönetim Kurulu üyeleri Ramazan Karakoç, Ramazan Akçay, Abdullah Çetin, Latif Tutal, Hasan Akçay, Zülküf Karakoç, Yasin Karakoç, Faysal Keser ve Yusuf Bilen hazır bulundu. Winstone AVM Yönetim Kurulu üyeleri, yemekte hem AVM'nin yarınki açılış programı ilgili, hem de AVM'nin kentte kattığı ekonomik ve prestij değerlerinden bahsetti. Yemeğin ardından AVM Yönetim Kurulu, basın mensuplarıyla hatıra fotoğraf çektikten sonra AVM'yi gezdi.